Feel the darkness take control.
Hepinize tekrar <clears throat> Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> e, güvenlik korumalı bir e, şey apartman inşa edeceğiz arkadaşlar. İlk önce demir almamız lazım. Bu e, arkadaşlar otomatik kapı da yapacağım. Piston da alalım. Piston. Sonra kızılcık mıydı? Adını unuttum, bir şey vardı. Onu alacağım. Heh. Şu. Sonra şu. Bir de şu. Bir de arkadaşlar bu videoda size nasıl otomatik kapı yapacağınızı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce buraya iki tane koyuyorsunuz. Sonra bunun bakın ilerisine koyuyorsunuz. Yapışkan koymayın. Şu şekilde. Tamam. <clears throat> Sonra buraya böyle şey koyuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yapacaksınız. Sonra bunun altına da şeyden koyuyorsunuz. Şu şekilde. Ama niye olmadı? Bak bunda olmuş. He, şey koyacağız. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi <clears throat> buraya koyuyoruz ve bu şekilde olması lazım. <clears throat> Sonra unuttuk şeyi. Şundan almanız lazım. Redstone nedir? Şu şekilde koyuyorsunuz. <clears throat> Koyunuz. Sonra şunlarınızı al. Sonra şuna basıyorsunuz. Sonra iki indirip tekrar koyuyorsunuz. Bu kadar indirmeniz öneriliyor arkadaşlar. Yoksa daha aşağı indirirsiniz olmaz. Şimdi bu şekilde gidiyoruz. Şimdi bitmedi daha işimiz. Şunları böyle birleştirin. Yanmadı gibi gözüküyor ama yanıyor aslında arkadaşlar. Sonra şu şekilde gidiyorsunuz. Buraya da yapacaksınız. Şöyle. Pardon. Böyle. Bu şekilde yaptınız arkadaşlar. Sonra göstermek amaçlı koyuyorum. Bu arada arkadaşlar buraya demir koyamazsınız diye biliyorum. Çünkü ben koyduğumda olmamıştı. Bakın ağır diyor. Bakın.
Olmaz arkadaşlar. Demir koymayın buraya. <clears throat> Demir olmaz. Başka bir şey bulun koymalık. Benim önerdiğim demir şeyleri şu arkadaşlar. Şu. Eğer burada da olmasını istiyorsanız arkadaşlar yine aynı işlemi tekrarlamanız lazım. Yani şu şekilde yapacaksınız. Şöyle aşağı indirin. Şu şekilde. Bu da bu şekilde olacak. Sonra arkadaşlar burayı kapatmanız zaten size kalmış. <clears throat> Ben zaten göstereceğim. Arkadaşlar e, topluluğa atmıştım. <coughs> Arkadaşlar e, önceki haritamız çok beğenilen bir haritamız. E, maalesef error verdi. Nedenini bilmiyorum. YouTube'dan araştırdım. Adamlar bir yere giriyor. Anlayamadım. Sonra gitti zaten. Devam edelim. Sonra buraya koyuyorsunuz. Böyle. Ay pardon. Şuradan koyacaksınız. Evet bu şekilde. Tabii ki isterseniz şunu şöyle yapabilirsiniz. Ay. Arkadaşlar gizli kapı nasıl yapılır videosunu isterseniz like atıp abone olun. Bunu da üstün şekilde kapatın ama arkadaşlar şuraya koymayın. Yoksa gördüğünüz gibi kesiliyor. Şu şekilde koyun. Yani buraya koymayın. Bu şekilde olsun. Bunu da böyle uzatalım. Bu şekilde bakın. Buraya koyabilirsiniz ama şöyle koymayın. <clears throat> Bakın gördüğünüz gibi kapımız oldu. Şimdi şöyle yapalım. Bir de şimdi güvenlikli bir apartman yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ama bunları ilk önce benim kapatmam lazım. Şu şekilde mesela evimizin girişi şu şekilde olacak. Gizli geçitli de vardı arkadaşlar. Böyle şaltere basıp yapıyorduk ama onun nasıl yapıldığını unuttum. <clears throat> Arkadaşlar video, videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ah, ne yaptım? Oluyor mu? Oluyor muydu? Unuttum bir dakika. Ah, oluyor bir şey. Tamam. Bu şekilde yapıyoruz. Tamam. Bunu da böyle üstten kapatırsanız iyi olmaz. Bunu bir üstten kapatıyor şöyle. Tamam.
Orayı nasıl yapacağımı unuttum. Yani bu şekilde arkadaşlar kapatabilirsiniz. <clears throat> Arkadaşlar bazı arkadaşlara <clears throat> nasıl video çekiyorsun diye sormuşlar. Arkadaşlar çok kolay. Yani siz de yapabilirsiniz. Onu da isterseniz göstereyim. Arkadaşlar Mobizen'i önermiyorum. Mobizen miydi neydi? Mobizen mi bilmiyorum da. Önermiyorum arkadaşlar yani. Ben telif yiyebilirim ama Mobizen'i önermiyorum dedik. Neden böyle oldu? Hı. Öndekini mi kapattık? Yok, bir şey yapmamışız. Yapmamışız. Neden böyle oldu? Bakayım. He, giden yolunu kapatmışız. Yolunu kapat. Ay. Tamam. Mobizen'i önermiyorum arkadaşlar yani. Mobizen <clears throat> hem biraz yani eskiden ben kullanıyordum ama şimdi kullanmayın ya. Çok boş geliyor biraz. Yani güzel bir çekim uygulaması değil. Çoğunuz Mobizen kullanıyordur. Çok kolay arkadaşlar. Uygulamayı indiriyorsunuz zaten. Onun da videosunu çekerim. Evet. Arkadaşlar neden Minecraft videosu çekiyorum? Çok beğenildi. Yani on dokuz saatte beş yüz izlenme aldı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu geceleri de hiç sevmiyorum. Bu arada bunu böyle yapmayın, bug'a girer arkadaşlar yani. Siz bunları hep kaldırıp şey yapmak zorunda kalırsınız. <coughs> Evet. Şimdi apartmanımızı gerçekleştireceğiz. Bu niye burada? Bu niye burada? Şimdi şöyle. Şimdi ilk katta bir şey olmayacak. Asansör yapmak istiyorum ama nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bir araştıracağım arkadaşlar onu.
Oo, bayağı uzun yapmışız. Bir de bunun çimeni var lan. Üşeniyor. Arkadaşlar bilgisayarda da oynamamı istiyorsanız <clears throat> like atın. Bir arkadaşım Hello Neighbor serisi de oynamış. Oynayacağım. Tamam. Şimdi bunu biraz daha mı yükseltsek? Şimdi şuraya asansörü yapmayı düşünüyorum. Şuraya. Tam bu bölmeye. Ki ben şunu bir araştırıp geleyim arkadaşlar. Ya da bir sonraki videomuzda yaparız. <clears throat> Şimdi şunu bir kat daha yukarı alalım. <coughs> Bu hiç güvenlikli olmadı ama neyse, görüşlü geliyor işte. Böyle. Evet, bu arada arkadaşlar hastayım. Arkadaşlar bir arkadaşımız var Alperen diye, yani bir sürü yorum atmış. Teşekkür ediyorum. Güzel yorumları da var. Ama bir yorumu, yani bütün yorumlarını bir yoruma sığdırsan olmaz mı yani? Chat gibi yazıyorsun arkadaşım. Yani hepsini bir yoruma sığdırsın iyi olur bence. Bir de arkadaşlar numaran ne diye sormuş. Numaramı veremem arkadaşlar burada. Yani herkes görsen olacak ki diye yazmış ama olur arkadaşlar, çok fazla değişir olaylar. Bu yüzden Alperen özür diliyorum ama veremem. Instagram var mı diye sormuştum. Yok demiş.
<coughs> Arkadaşlar bir dahaki Minecraft'ta Kaan'la Elisa ile olacaktım ama alamadık. Maalesef. Dün onlarlaydık zaten, iftara gitmiştik. Fakat e, çekemedik arkadaşlar. Çekecektik. Çekemedik. Her, bütün odalar doluydu zaten. Yani nerede çekeceğiz diye düşündük düşündük bulamadık. Saklambaç videosu çekelim dedik. Leş gibi olur dedik, sonra çekmedik. Aslında ben bunu kaç katlı yapayım? Arkadaşlar yorumlara yazın. Kaç katlı yapayım? <coughs> Devamı için elli like yeter arkadaşlar. Yani isteğim bu. Yani zaten çok güzel bir şekilde araştıracağım. İnşallah. Vaktim olursa. Canlı yayın yapacağım ama arkadaşlar hiç kimse gelmiyor. Bu yüzden yapmayacağım. Yani ondan sonra canlı yayın yapmayacağım. Arkadaşlar tekrar özür diliyorum. Hastayım dediğim gibi. Arkadaşlar Roblox videosu isterseniz yorumlara yazın. Hangi oyun oynamamı istiyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben çok bilemiyorum çünkü. Evet, şöyle kapatalım. <clears throat> Evet. Gelelim. Karanlık. Şimdi burayı ışıklandırmamız lazım. Evet.
Burada bayağı sessizim. <coughs> Arkadaşlar, Secret Neighbor videosu çekmeyi düşünüyorum yakınlarda. Oyun yüz doksan lira olmuş. Yani kim çeker dediğinizi duyar gibiyim ama yani ben otuz lirayken aldım arkadaşlar zaten. otuz lirayken iyiydi. Oyun sekiz liraya düştü, sonra patladı zaten. Yani böyle bir zam görmedim ben. Yani arkadaşlar oyunlar çıkı, çıktığı anda almanız lazım. Yoksa arkadaşlar zaten pert olur. Alamazsınız da. Zaten oyunlar çok pahalı oluyor. Brawl Stars videoyu bundan sonra çok çekmeyi düşünmüyorum arkadaşlar zaten. Oyun sıktı. Yani bıraktım gibi bir şey. O yüzden oyunda zaten çok kötü oldu. Kutular gitti. Çok saçma oldu oyun arkadaşlar. O yüzden ben e, Brawl Stars videosu atmayı düşünmüyorum. Of, çok güzel olacak ya. Bayağı iyi olmuş. Evet. Nerede bunun girişi? Heh. Of, çok güzel oldu. Biraz sanki şeyde oldu ama kaç yapmışız? Aa, yine üç yapmışız ya. Yine üç yapmışım. Neyse, kaç zaten şey oldu. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.